Arkadaşlar herkese merhaba. Ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. iki bin yirmi beşin ilk videosunu sizinle paylaşıyorum. Biliyorsunuz elimden geldiğince ve zamanım yettiğince sizlere faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Sizlerden gelen talepler de en fazla kaygı bozuklukları, anksiyete, panik atak bu konular üzerine oluyor. Dolayısıyla uzun süredir anksiyete üzerine bir konu paylaşmıyordum. Bu hafta sizlere anksiyeteyle başa çıkabilmek adına kaygı bozukluğuna iyi gelen yedi etkili yöntemden bahsedeceğim. Aslında bunlar her yayınımda, her videomda söylediğim şeyler ama olabildiğince sık tekrarlama en azından bu hastalığı yaşayan insanlara bir nebze farkındalık oluşturur ve belki onlara yardımcı olabilirim diye düşündüm. Ayrıca eğer sizin de anksiyeteye iyi geldiğini düşündüğünüz veya sizlere iyi gelen yöntemler varsa altta yorumlar kısmına da paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda diğer izleyicilerimiz de görürler. Evet, bu haftaki konumuz anksiyete bozukluğuna iyi gelen yedi etkili yöntem. Hazırsanız başlayalım. Evet, anksiyete bozukluğuna iyi gelen yöntemlerden ilki derin nefes alma teknikleri. Derin nefes alma parasempatik sinir sistemini aktive ederek vücudu sakinleştirir. Şimdi burada döngü şu şekilde işliyor. Yoğun kaygı anında bedenimiz sempatik sinir sistemini aktive ediyor. Yani savaş kaç mekanizması ve organizma kendisini korumak için nefes alışveriş hızımızı artırıyor. Normal bir insan dinlenme halindeyken dakikada yaklaşık on altı yirmi kez nefes alıp verir. Bu sağlıklı bir solunum hızı olarak kabul edilebilir. Ama panik atak yaşayan veya anksiyete nöbeti yaşayan bir kişide ise bu nefes alıp verme sıklığı genellikle artar ve belki de dakikada yirmi otuz keze kadar çıkabilir. Bu durum hiperventilasyon olarak adlandırılıyor, yani yoğun ve hızlı bir şekilde nefes alıp verme. Bu da kandaki karbondioksit seviyesinin düşmesine sebep oluyor. Peki sonuçta ne oluyor? Baş dönmesi, uyuşma, göğüste sıkışma hissi ve diğer panik atak belirtileri de ortaya çıkabiliyor. Bu baş dönmesini, uyuşukluğu duyan birey de iyice korkuya kapılıyor. Onları felaketleştirmeye başlıyor. Felaket bir şekilde yorumlamaya başlıyor. Eyvah, vücudumdaki yolunda gitmeyen kötü bir şeyler var diyor. Ve bu noktada panik atak esnasında doğru nefes alışveriş teknikleri uygulamak, yani karından yavaş, derin nefes almak bu artmış nefes alışveriş hızınızı düşürüyor. Yani nefes dengenizi sağlıyor. dört saniye boyunca burundan nefes alın, yedi saniye boyunca tutun ve ağzınızdan geri verin. Journal of Clinical Psychology'de yayınlanan bir çalışma derin nefes alma tekniklerinin kalp ritmini dengelediğini ve anksiyete belirtilerinin azaldığını da göstermiştir. Evet, anksiyeteye iyi gelen ikinci etkili yöntem de fiziksel egzersiz. Her yayınımda söylüyorum, düzenli egzersiz yapmak beyindeki endorfin seviyesini artırıyor. Aynı zamanda stres hormonu olan kortizol seviyesini de düşürüyor. Yani anksiyete belirtilerini azaltma konusunda sizlere yardımcı oluyor. Aynı zamanda fiziksel egzersizin dikkati dağıtma ve duygusal olarak rahatlatma etkisi de var. Egzersiz esnasında beden odaklı olunduğundan kişi endişe verici düşüncelerden uzaklaşıyor. Egzersiz aynı zamanda kas ve gerginliği de azaltır. Çünkü Anksiyete genellikle kas gerginliğiyle de ilişkilidir. Bu nedenle fiziksel rahatlama zihinsel bir rahatlamayı da beraberinde getirir. Bunu kendim de her sabah deneyimliyorum. Sabah erken saatlerde koşmak veya tempolu yürümek beni gün içerisinde yoran veya strese sokan olayların etkisini üzerimden alıyor. O an kendimi daha güçlü veya daha enerjik hissettiğim için çoğu olayların kaygı verici veya stres verici etkisi beynimde yavaş yavaş küçülmeye başlıyor. Zaten danışanlarım beni bilir. Her danışanımla içindeki durum ne olursa olsun, hangi patolojiye sahip olurlarsa olsunlar mutlaka fiziksel sağlık ve psikolojik sağlık bir bütündür deyip onları egzersize ve daha sağlıklı bir yaşama yönlendirmeye çalışıyorum. Olabildiğince de disiplinli ve kontrollü bir tavır sergilemeye çalışıyorum bu konuda. American Journal of Psychiatry'de yayınlanan bir çalışmada fiziksel egzersizin anksiyete semptomlarını yaklaşık yüzde otuz oranında azalttığını göstermiş. Evet, anksiyeteyle başa çıkabilme konusunda etkili olan üçüncü yöntem de mindfulness. Yani farkındalık. Bakmayın mindfulness'ın son zamanlarda bu kadar sık duyulduğuna. Bu anlayışın tarihi aslında iki bin beş yüz yıl öncesine dayanan Budist meditasyon uygulaması. bin dokuz yüz yetmişlerde de Batı psikolojisine entegre olmuş. Zihni ve bedeni gözlemlemeye dayanıyor. Mindfulness anda kalmaya odaklanarak zihni sakinleştiriyor. Mindfulness'ın çeşitli amaçları var. Bunlar şimdiki anı kabul etmek, zihinsel netlik, stresin ve kaygının azaltılması ve duygusal dayanıklılığı artırmak. Sizi geçmişin pişmanlıkları veya geleceğin kaygılarından uzaklaştırıp mevcut anı tam olarak deneyimlemenizi sağlar. Duygusal tepkiler yerine düşüncelerinizi gözlemleyerek daha bilinçli kararlar alabilmenizi sağlar. Olaylara genellikle otomatik tepki vermek yerine bilinçli bir şekilde yanıt vermeye başlarsınız ve bu şekilde de zorlu duygularla başa çıkabilme becerisi kazanırsınız. Peki nasıl başlanır, nasıl uygulanır? Mindfulness hayatın her anına farkındalık sağlamayı amaçlar. Nefes alırken her nefese, yürürken her adıma, bedeninizdeki her kas grubuna, yemek yerken yemeğin tadına, kokusuna, yani hayatın her anına odaklanmaya başlarsınız. Zaten ana felsefesi de ana odaklanmak. Stres, anksiyete, öfke gibi psikolojik yararların dışında fiziksel olarak da kan basıncının düşmesine yardımcı olur ve aynı zamanda bağışıklık sisteminin de güçlenmesine yardımcı olur. Çeşitli çalışmalarda da mindfulness geliştirmenin depresyon ve anksiyete semptomlarını azalttığı gözlemlenmiş. Evet, anksiyeteyi azaltmanın dördüncü etkili yöntemi de uyku kalitesini artırmak. Yetersiz uyku anksiyete semptomlarını körükler. Uyku hijyeninize dikkat etmelisiniz ve bu şekilde kaliteli uykuyu elde etmelisiniz. Sleep Health dergisinde yayınlanan bir çalışmada uyku düzeni bozukluklarının anksiyete bozukluğu riskini de artırdığı vurgulanmış. Bazı danışanlarıma terapi sürecine ilk başladığımızda günlük yaşam rutinleriniz nasıl geçiyor diye sorular soruyorum. Çoğunda korkunç alışkanlıklar. Günde yedi sekiz bardak kahve içen, altı yedi kutu kola içen, gece dörtte beşte uyuyup gündüz üç buçuk dörtte uyanan bir sürü danışanım var. Arkadaşlar, aynı hayat döngüsünü ben şu psikolog halimle Yaşamaya başlasam inanın ben de çok kötü bir hayat yaşarım. İnanın benim de psikolojim alt üst olur. Uyku düzeni belki önemsenmeyen ufak bir sorunmuş gibi görünebiliyor ama gerçekte hiç de öyle değil. Bedenin bütün biyolojik ayarlarını alt üst ediyorsun. Yani yaşadığın o hayat senin o şekilde düşünmene, hayatı daha depresif, daha karamsar, daha stresli ve daha kaygılı yorumlamana sebep oluyor. Dedim ya, ben de olsam ben de aynı şekilde yorumlamaya başlarım. Ben de iki hafta boyunca sabah beşte yatıp gündüz ikide uyanmaya başlarsam ben de hak veririm. Evet ya, hayat çok stresli, dışarısı çok kötü, insanlar çok nankör, hayat çok kaygı verici, artık hiçbir şeyden keyif almıyorum. Evet doğru, haklısınız, yaşamak çok kötü bir şey demeye başlayabilir. Onun için en önemli şey güneşi görebileceğiniz bir uyku periyodu oturtmaya mutlaka çalışın. Her gün olabildiğince aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Uyumadan önce ekran sürelerini sınırlandırın, kafein ve alkol tüketimini de azaltabilirsiniz. Evet, anksiyeteyi azaltan beşinci etkili yöntem de dengeli beslenme. Beyin sağlığı beslenme alışkanlıklarıyla doğrudan ilişkili. Bir içerik var aklımda, sizin için üreteceğim. İçerik şöyle olacak. İki hafta boyunca hayatımdan beyaz ekmeği çıkartıp bedenimdeki ve psikolojimdeki bütün değişimleri gün gün sizlerle paylaşacağım. Bazılarına çok etkilemiyor olabilir arkadaşlar ama yoğun karbonhidrat tükettiğim zaman veya pilav, ekmek, börek, pasta, makarna, ertesi güne dayak yemiş gibi uyanmaya başlıyorum. Elim yüzüm şiş, ödem tutmuş vücudum. O gün bol su içiyorum ki ta ertesi güne atmaya başlıyor vücudum. Denemesi bedava. Sizler de bir gün böyle beslenin. Ertesi gün nasıl etkilendiğinizi görürsünüz. Zaten Psychiatry Research dergisinde yayınlanan bir çalışmada probiyotik tüketiminin anksiyete semptomlarını azalttığı da ortaya konulmuş. Gerçekten enterik sistem, bağırsak sindirim sistemi ikinci beyin dedikleri kadar var. Dengesiz beslenme kişilerde hem depresif düşünceleri hem de anksiyetik düşünceleri çok fazla tetikleyebiliyor. Omega üç asitleri içeren gıdalar tüketebilirsiniz. Somon, ceviz, magnezyum açısından zengin yiyecekler, avokado ya da fermante gıdalar, yoğurt. Bunları sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Evet, anksiyeteye iyi gelen altıncı etkili yöntem de sosyal destek. Arkadaşlar aile veya bir terapistle konuşmak anksiyeteyi hafifletebilir. Samimi bir dost sohbeti veya destek gruplarına katılmak iyi bir başlangıç olabilir. Şu an terapi sürecini yürüttüğüm çok danışanım var. Ben aynı düşünce örüntüsüne, aynı patolojiye, aynı fiziksel veya aynı psikolojik belirtileri yaşayan danışanlarımı bir araya getirip onlarla online bir şekilde grup seansı oluşturuyorum. Hem de birbirleriyle etkileşim halinde olmaları onlara da iyi geliyor. Aynı bilişsel belirtileri yani düşünceleri birbirleriyle paylaştıklarında kendileri de çok şaşırıyorlar. Ama bu onları da rahatlatıyor. Demek ki bu bir düşünce hastalığı. Bu bana özgü bir şey değil. Demek ki spesifik bir şey değilmiş bu diyorlar. Mesela yolda giderken kırmızı ışık yandığı zaman kaygılanan bir danışanım vardı. Bunu ben de ilk duyduğumda, ilk zamanlarda çok şaşırmıştım. Ama bu kaygıyı yaşayan, bu senaryoyu yaşayan, bu senaryodan çok fazla etkilenen bir sürü danışanım olduğunu gördüm. Ve bunlar bir araya getirdim. Aynı belirtileri birbirleriyle de duyunca o kaygıyı yenebilecek bir motivasyon oluştu. Dolayısıyla sosyal destek anksiyete konusunda etkili bir yöntem. Evet, anksiyeteyi yenme konusunda etkili olan son madde, yedinci maddede profesyonel yardım almak. Bazen anksiyete semptomları kendi başımıza yönetemeyeceğimiz kadar yoğun olabilir.
Bu durumda bir uzmana başvurmak önemli. Bilişsel davranış terapisi özellikle anksiyete bozukluklarında çok etkili bir terapi ekolü. Depresyon, anksiyete, panik bozukluk, obsesif kompulsif bozukluklar. Bu durumlarda bilişsel davranış terapilerinin olumlu etkileri bilimsel araştırmalarla da zaten desteklenmiş. Evet arkadaşlar, anksiyete ile başa çıkmak zorlu bir süreç olabilir. Fakat biraz önceki bahsetmiş olduğum yöntemleri hayatınıza dahil ederek, dahil etmeye çalışarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlayabilirsiniz. Unutmayın, her birey farklı. Sizin için en iyi yöntemleri bulmak zaman alabilir. Sabırlı olun ve gerekirse profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz anksiyete bozukluğuna iyi gelen yedi etkili yöntemden bahsettim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca beni diğer sosyal medya platformlarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.